Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere halkbank mobil uygulaması üzerinden vergi ödeme işlemleri nasıl yapılabilir? Çok basit bir şekilde sizlere onu göstereceğim. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra alt kısımda işlemler kısmını görüyorsunuz. Oraya tıklıyorum ve bu sayfa açıldığı zaman arkadaşlar ödemeler kısmı var yukarıda. Ödemelere giriyoruz ve burada vergi ve devlet ödemeleri kısmı var arkadaşlar alt kısımda. Ve bir de MTV ödemesi var alt kısımda. Yani motorlu taşıtlar vergisini ödemek istiyorsanız onun üzerine tıklıyoruz. Burada MTV'ye tıklayarak TC kimlik numaranız, plakanızı ve dönemi seçerek devam kısmına basarak buradan motorlu taşıtlar vergisi ödeme işlemini yapabilirsiniz. Diğer vergi ödemelerini, vergi ve devlet ödemelerini ise diğer yukarıdaki kısımdan tıklayarak buradan yapabiliriz. Vergi, harç ödemeleri, gelir vergisi ödemesi, gümrük vergisi ödemesi, tapu ödemesi gibi kısımları da buradan tıklayarak yapabiliriz. Gerekli bilgileri doldurarak yapabiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.